Kullandığınız ilaç ne olursa olsun her ilacın bir etkisi, bir de yan etkisi olacaktır. Bu tansiyon ilaçları için de böyledir. Tansiyon ilaçlarının etkisi kadar yan etkisi de vardır. Peki siz tansiyon ilacı kullanırken vücudunuzda ortaya çıkan değişikliklerin bir yan etki olup olmadığını biliyor musunuz? İşte bu videodan sonra bileceksiniz. Tansiyon ilacı kullananlar bu videoyu sonuna kadar izlesin. Eğer sizde de bu yan etkilerden bir tanesi varsa ilacınızın değiştirilmesi veya kesilmesi gerekebilir. Diyelim ki doktora gittiniz, kan basıncınız yüksek ve size bir tansiyon ilacı reçete edildi. Elbette bu ilaç kan basıncınızı düşürecektir. Ama kan basıncınızı düşürürken böbrek veya karaciğer üzerinden belli mekanizmaları kullanacaktır. Ve bu mekanizmaları kullanırken ortaya bazı istenmeyen yan etkiler çıkabilir. Her tansiyon ilacının etkisi olduğu kadar yan etkisi de olabilir. Özellikle bunlar içerisinde en fazla gördüğümüz yan etkilerden bir tanesi öksürük. Özellikle daha önceki videolarda da bahsettiğim hipertansiyona birinci sırada reçete edilen ilaçlardan bir tanesi olan A C E inhibitörleri. A C E inhibitörlerin sonu piril ile biter ve bu ilaçlardan bir tanesini kullandığınızda öksürebilirsiniz. Özellikle gıcık tarzında öksürük A C E inhibitörlerinin sık bir yan etkisidir. Eğer siz de sonu piril ile biten ve ülkemizde en sık olarak Delix, Coversyl, Inhibace veya Tarka gibi isimlerle piyasada olan öksürük yapan bir ilaç kullanıyorsanız bu ilacın değişme zamanı gelmiş demektir. Çünkü A C E inhibitörleri öksürük yaptığında bunların alternatifi vardır. Yani öksüre öksüre ilaç kullanmak zorunda değilsiniz. Eğer kullandığınız tansiyon ilacı size öksürük yaptıysa ilaç değiştirilebilir. Ve şunu bilin, hipertansiyon çalışmalarında öksürük yan etkisi nadiren bildirilmişken biz Türk toplumunda bu yan etkileri daha sık görüyoruz. Türk toplumu genel olarak ilaç yan etkisi bakımından çok hassas bir toplum. Normalde az görülen yan etkileri biz Türk toplumunda daha sık görüyoruz. Eğer siz de tansiyon ilacı kullandıktan sonra aradan uzun bir süre geçse dahi öksürmeye başladıysanız bilin ki bunun sebebi kullandığınız ilaç olabilir. Yine tansiyon ilaçlarının bir yan etkisi bacaklarda şişlik, pretibial ödem deriz, ayak bileği ödemi deriz. Özellikle kalsiyum kanal blokörü grubu ilaç kullanan hastalarda ki bu ilaçların sonu dipin ile biter. Özellikle Türk toplumunda çok sık kullanılan norvasc isimli ilacın etken maddesi amlodipindir. Adalat isimli ilacın etken maddesi nifedipindir. Lerkadip isimli ilacın etken maddesi lerkanidipindir. Benipin isimli ilacın etken maddesi ise benidipindir. Muhtemelen videoyu izleyenler bu ilaçların bir tanesini kullanıyordur. Peki bu ilaçların en sık yan etkisi nedir? Genellikle ayak bileğini şişirir. Kalsiyum kanal blokörü bir tansiyon ilacı kullanıyorsanız ayak bileğiniz şişebilir. Eğer bu yan etkisi sizi ciddi bir şekilde rahatsız ediyorsa ilacınızın değişmesi gerekebilir. Tansiyon ilaçlarının üçüncü sıradaki yan etkisi baş ağrısı. Özellikle kalsiyum kanal blokörü kullanan hastalarda baş ağrısı ortaya çıkabilir. Baş ağrısı ortaya çıkanlarda gördüğümüz diğer sık bir semptom ise yüzde ve boyunda kızarıklıktır. Kalsiyum kanal blokörü gibi ilaçlar damarları genişleterek tansiyon düşürdüğü için ciltteki damarların genişlemesiyle beraber cildimiz kızarabilir ve beynimizdeki damarların genişlemesiyle beraber baş ağrısı ortaya çıkabilir. Baş ağrısı ve yüzde kızarıklık tansiyon ilaçlarının sık bir yan etkisidir.
Erektil disfonksiyon yani sertleşme bozukluğu yine tansiyon ilaçlarının bir yan etkisi olabilir. Tansiyon ilaçları erkeklerde sertleşme sorununa neden olabilir ve böyle bir durumda ilaçların değişmesi gerekebilir. Eğer tansiyon ilacı kullandıktan sonra sertleşme sorunu yaşamaya başladıysanız bilin ki bunun genellikle iki nedeni vardır. Evet, ilaç yan etkisi olabilir ama bu durum nadirdir. Genellikle sebep psikolojiktir. Tansiyon hastalığı ile ilgili kaygılar daha fazla erektil disfonksiyon neden olmaktadır. Tansiyon ilaçları evet erektil disfonksiyon neden olabilir, sertleşme bozukluğunu beraberinde getirebilir ama bu yan etki nadirdir. Sanıldığı kadar sık değildir. Yine tansiyon ilacı kullandıktan sonra başınız dönebilir, nabzınız düşebilir. Baş dönmesi ve nabız düşmesi tansiyon ilaçlarında gördüğümüz bir yan etkidir. Mesela nabız yükselebilir. Kalsiyum kanal blokörleri nabzı yükseltirken beta blokörler nabzı düşürebilir. Kullanılan tüm tansiyon ilaçları tansiyonu aşağı çektiği için biraz başınız dönebilir. Burada kan basıncı ve nabız değerlerinizi takip edip doktorunuza götürmelisiniz. Eğer agresif bir düşme varsa ilaç değiştirilmesi gerekebilir. Hocam bana ilaç verdiniz, ben sonuna kadar aynı şekilde kullandım demenize gerek yok. Kan basıncı düzeyleriniz istenilen aralıkta değilse, fazla düşük veya fazla yüksekse ilacınızın değişmesi gerekebilir. Gördüğünüz gibi tansiyon ilaçlarının sık görülen yan etkileri vardır ve sizde de bu yan etkiler ortaya çıktığında mutlaka doktorunuza görüşün. İlaçlarınızın değişmesi gerekebilir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.